Mısır benim. Kimseye vermem.
Şimdi bir karar vermelisiniz. Mısır mı, Kudüs mü?
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi otuz yedinci bölümüyle seyirci karşısına çıktı. otuz yedinci bölümde Selahaddin Mısır'ın veziri oldu. otuz sekizinci bölümde çoğu izleyici tarafından oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. otuz yedinci bölümde Prens Amalrik Sultan Nureddin ve Selahaddin'den aldığı ağır darbeden sonra yeni bölümde ve ilerleyen bölümlerde Sultan Nureddin ve Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Birkaç bölüm içinde kadroya Selahaddin'in kardeşi dahil olacaktır. Selahaddin'in kardeşi karakterine önemli bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Sultan Nureddin ölerek kadroya veda edecektir. Sultan Nureddin'in ölümünden sonra muhtemelen Zengi Devleti tamamen yıkılacaktır. Ardından Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kurmadan önce Şemsi Hatun'la evlenecektir. Şemsi Hatun'un da Selahaddin'le evlenmeden önce Müslüman olacağını düşünmekteyiz. Sultan Nureddin'in ölümünden sonra tıpkı tarihte olduğu gibi Selahaddin Eyyubi'nin İsmet Hatun'la da evlilik yapacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin otuz sekizinci bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.